Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci part bu olacak. Devam ediyormuş. Dana başla. Bek. Dostum geri gel buraya. Michael. Michael. Gel buraya. Michael bak sen de. Ha bak sniper'cı kaçıyor abi. Sniper'cının kaçtığını görmemiştim hiç. Korkak sniper. Ver dur onların pompalısını falan alacağım. Polisler geliyor. Ölme hareketi yapın. Abi şunda oy. Ben şunu daha çok seviyorum. Öldün sen. Abi şu an konsantre oldum. Hem ayağa da kalktım. Çok değişik oldum. Ya patlatacak bir şeyim yok abi. Dur lan şurayı tarayayım bari. Patlar patlar. Ya başka yerlere kayıyor. Oo, arkadaki bir tane araba patladı. Şu da patlayacak. Abi. Oo, bir sürü polisler daha çok geliyor. Aa karı. Karı gel lan buraya. Öldüreceğim seni bitch. Gel ben kadını öldürürüm amınıza. Yakalayın onu. Yakalayın onu. Öyle. Trevor nerede? Göremedim. Of. Allah sırtım ağrıdı. Yerim. Olur mu? Arkadaşlar buralar geçene kadar ben bir kendime kola alayım. Susadım. Geldim. Şişeyle geldim abi. <laughs> Hepsini yutacağım. Zaten az lan. Boğazım üşüdü lan. Ha televizyonda azıcık gözüküyorum abi. <laughs> Şişe.
Arkadaşlar kapı. Allahu Ekber, düşüyor. Ah ayağım. Ayağıma çarptım, düşüyordum. Arkadaşlar geçelim şuraları. What the hell, geçilmiyor. Ha geçildi. Fındık. Ne oldu? Öldürürüm lan seni. Bir tane arabayı al diyor. Bulamar. Konsantre olmak için şarkıyı kapatmalısınız. Lamar gitme. Beni bu yollarda hiç bırakma. Biraz kötü oldu. Abi. Lamar hiç bilmediğim yollara gidiyor. Lamar nerelere lan, ateş ederim oğlum sen. Lamar'a nah yapıyoruz. Lamar sen Allah. Lamar sen Allah. Love. Ben yolu bilmediğim için yavaş gidiyorum. Yolu bilsem hızlı gideceğim de. Lamar bilmediğim yollara gidiyor. Yana. Aha. Ya Lamar gidiyor ama ya abi. Ben şöyle yapalım da daha iyi. Bisikletli adamlar Allah. Ya bisikletlilere çarpmayalım diye arabaya çarptık. Lamar girdi. Hülo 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 hülo. Abi. Amına kodum. Lamar bekliyor mu? Beklemiyor. Gazla gazla gazla. Bekler diye sandım da beklemiyor hiç. Ya Lamar'a. Yo!
Sinir oldum ya, bir geç. Lamar'ı geçeceğim ben. Çocuğu. Çocuğu. Lamar Allah. Lamar'a nah yapıyoruz abi. What the? Abi nah. Olun, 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 olun. Lamar gel lan buraya abi. Abi, abi, abi. Abi lafı ağzıma takıldı. Hilo. O helikopter. Severim. Helikopterleri severim. Şu inşaat alanına girseydik var ya ne kadar güzel. O adamlar çatıştı lan. Çatıştı derken arabayla pat diye birbirine çarptı. Allah! Sen niye bana dönüyorsun lan? Silahımız hiç var mı bizim? Yukarıda neden 1346 yazıyor? Lan! Lamar nerelerde? Lamar buraya mı girdi? Abi Lamar ne yok? Yok. Lamar'a fake attık abi. Şimdi polisler peşimizde olacak. Lamar'a burada geçebilirim. Buraları biliyorum. Abi geçemedim, çarpacaktım. Lanet olsun Lamar'a. Lanet olsun Lamar'a. Bir ikinci bölüm olacak. Polisler seninle uğraşsın adamım dedi. Mal Lamar. Lamar neredesin lan? Neredesin lan Lamar? Lamar neredesin oğlum? Gel lan. Ya düt düt yapıyoruz. Şuralardan bizi zor bulurlar. Woohoo! Çok seksi bir düşüştü. Arkadaşlar videolarım kısa kısa geliyor ama hemen de geliyor yani. Şimdi birazdan birinci bölümü koyacağım. Şimdi de ikinci bölümü koyacağım. Sonra yeniden çekeceğim. Ben bu yolları biliyorum. Allah.
Şuradan şöyle çıkarız derken. Abi biz nerelere gittik? Şuradan bari hemen çıkalım da. Patlarsak fena olur. Lamar arabaya mı alacak? Bilmiyorum. Az yol varmış. Yanlış oradan gidiyorsun diyorsunuzdur ama. Ya bana çarpıyorlar öf, bu ne? Aa, burayı biliyorum, şeyin yeriydi. Adı neydi? Simon mıydı? Neydi adı? Say. Arabanın parasını say. Simon diye birisiydi herhalde. Koşamıyorum. Şu siyah arabayı bana versene. Yeme. Yaramaz çocuk sene. Ne yapacağız? Arabayı alıyorum yuppi. Almıyormuş. O arabamız mı? Abi ben bu arabayı çok seviyorum. Buna bindim. Amar gel buna bin. Buna bineceksin. Lan iyi falan filan diyor. Ben var ya Franklin'in arabasına hayranım abi. Şu arabanın güzelliğine bir baksana. Ama modifiye edince şey biraz kötü gözüküyor. Sadece ben bir modifiye ederken rengini değiştireceğim. Bu arada kaç lirası var? 78 mi? Aa! Yusuf kimsin? Öldürürüm oğlum seni, silahım yok. Silah alırım aman boşver. Oo, çok güzel arabaymış. 12 dakika olmuş. Bir 15 dakika olsun videoyu bitiririm belki. 17'de de. Belki de tablet 17 falan filan yapmaz. Bilmiyorum.
Evimiz de bu. Seksi olmayan evimiz. Ben ters park etmeyi sevmiyorum abi. Böyle park etmez daha güzel. Lamar çıkıyor muyuz? Kendisi çıktı lan. Lamar'ın tipine gel abi. Öldü. Öldü. What? Arkadaşlar burada gene bölümü bitirelim. Aa, en sevdiğim çikolatadan almış anne. Yuppi. Bu arada ben araba. Arkadaşlar daha araba. Arkadaşlar burada bölümü bitiriyoruz. Ana ne oldu lan? Simon arıyor. Dur açalım. Telefonu kapatınca bölüm bitireceğiz. Hadi tamam. Arkadaşlar burada da bölümü bitiriyoruz. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.